Niye oyun
Hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft birinci bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Survivor yeni bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımda büyük bir like patlaması bekliyorum. Bu arada arkadaşlar montaj şeyini buldum. Bu yüzden üzülmenize gerek yok. Artık montajları hızlandırabileceğim, yavaşlatabileceğim ve bir şeyler ekleyebileceğim. Ve siz de beğenmenizi umuyorum. Çünkü bayağı bir uğraşıyorum. Bir kere yükledim. Yapacağım. Ay, arkadaşlar özür dilerim, çıktım. Şöyle girelim. Bu arada, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada e, şey sıra dışı falan geliyor. Yani ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şey gibi geliyor düşünün. E, neydi onun adı? Yalnız orada köy var.
Güzel.
E, karışık geliyor. Mesela on yedide, yirmide, yirmi üçte, birde bile gelebilir ama bir biraz zor.
Evet arkadaşlar, bu kadar yani.
Arkadaşlar kını kıralım.
Neymiş?
Allah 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 Allah. Esma arılar saldırıyormuş. Esma arılar saldırıyor.
Hangi perisi?
Ay arkadaşlar. Ay.
Bu.
Ah. Ah.
Bu.
Ay. İş. Üf. Gıcık ya. Saldırdılar. Neyse. Şurada bonus chest'imiz varmış, kıralım. Arkadaşlar ben bu ara sandıkları hep kırarak açıyorum. Çünkü daha kolay oluyor. Ya öyle değil. Sandık koyuyorsun, içini açıp alıyoruz. Ama mesela burada bonus sandık vardı. Ben bunu hepsini alması zor olduğu için e, ben bunu kırarak aldım.
Bir daha.
Şu meşaleleri de alalım. Bonus chest koydum bu ara. Ben kendim koydum. Şimdi şuradan köye gidelim. Bayağınız konuşuyor konuşuyor. Akşam olmuş. Şöyle Muhittin abi.
Kelebek perisi.
Bu ara ters maskeyi ben izliyordum eskiden. Ters maskeye de buradan selamlar diyorum. Ama bu ara arkadaşlar saat şu anda on altı mı ne? Ben eskiden ters maskeyi çok severim ama ne buna şimdi karışmaya gerek yok.
Bir daha deneyeceğim. Bir dakika.
Zaten izlerse görür ters maske. Bu zaten yorumlara yazarsınız.
Bir daha.
Beni sevenler.
Bir daha deneyeceğim.
Şöyle burası bizim evimiz olsun şimdilik. Ya da bu burası bizim evimiz olmasın. Evleri soyalım. Evleri soymayı çok severim.
Bu periler.
Aa lan zombi. La zombi. Lan kafana çubukla vuram. Git bu köyden.
Bir de şuna bakalım.
Ah. Bana ne vuruyorsun gerizekalı, öldün. Heh. Şu evde. Heh, burası bizim olsun. Ağzım şişti. Bu ne ya? Zümrüt var. Dünyada zümrüt bulunmaz. Neyse. Bu konulara girmeye gerek yok. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte köyler golemi ya da şey yapalım. Ee, değişik şeyler yaparız. Bugün ne yapsam ki?
Bu ara köye böyle başladık. Arkadaşlar ya da şey olsun. Montajlayacağım şeyleri diyeyim. Diğerki bölümde burada maden yapacağız. Ondan sonraki bölümde avlanacağız. Zengin olmaya çalışacağız. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve daha hızlıca video gelmesini istiyorsanız, daha fazla video gelmesini bekliyorsanız yorum atmayı unutmayın. Şimdi ben buraya bir tane kapı yapacağım.
Neyse arkadaşlar.
Burayı hızlandırırım. Hızlandırırım burayı, merak etmeyin. Biraz yavaş izlemezsiniz. Şu anda sesimi tam duymuyor olabilirsiniz. Hmm, diye sesimi duyuyor olabilirsiniz. Ama bunun için özür dilerim. Şöyle kapı yapalım ama kapı için şöyle bye bye demiyorum. Kardeşim orada da video çekiyor. Bangır bangır videolar çekiyoruz. Mehmet Efe olmak böyle bir şey arkadaşlar. Kanal çekmek böyle bir şey. İki tane koydum. Neden mal kafam yüzünden. Şöyle hop bum bum bum. Al güdü bam bam bam. Al güdü bam bam bam. Kapı yapmak için üç tane odun lazım. Şuradan üç tane odun vardı. Bunun hatta daha da fazlası. Üçten. Baksana, çünkü bu tahta odun yapacağız daha bunu. Baksanıza. on iki. Kapı yapmaya çok güzel yeter. Bir tane şöyle, iki tane. Oo, altı tane yaptık. Diğer köy evlerine de koyalım. Şöyle. Burayı hızlandırmış olabilirim. Merhaba. İyisin değil mi? Yalnız değişik bir şey var. Vurdum ama bana saldırmıyorlar. Ana bu ne lan? Ölmüyor hiç. Buraya da bir tane kapı koyak. Altı tane kapı yapmışken. Burayı hızlandırılmışça izleyeceksiniz.
Abim bir baksana.
Belki de hızlandırmaya da bilirim.
Abim.
Montajda çıkabiliriz. Şöyle.
Ne olacağım peki?
Arkadaşlar resmen beni çağırıyor. Bakayım mı bakmayayım mı?
Bir bak. Bakın ne olur. Abi ne olur bak.
Bakın diyor ya. Buraya da koymuşuz. Şuraya koyduk mu diye hiç hatırlamıyorum.
Abi.
Ha, bizim evimizde oraya. Diğer bölümde diğerlerine de koyarız. O zaman kanalıma şuraya bir tane şöyle kapı koyarız. Şöyle bir gideyim. Şuranın kapısı var mı? Oo, iki kapı istiyor.
Abi.
Ha.
Bir şey isteyeceğim.
Tamam. Burada video Oh. Ne vuruyorsun be gerizekalı?
Baksana be. Video çektim.
Tamam bekle.
Başlığını yazsam burada.
Sana hızlı hızlı vurayım. Çok hızlı vuruyorum şu anda. Siz görmüyorsunuz. Şuraya da odun koymuşum, onu da kıracağım ve bitireceğim. Diğer bölümde maden yapacağız. Ay, kırmayı da hiç beceremiyorum. Tamam. Şöyle hop.
Bak abi.
Al. Allah seni. Neyse şunu da şuraya koy. Şunu kırayım. Bu örümcek hala kaplıyorlar. Tuzak mı yapıyorlar? Neyse. Şuraya kırayım. Kılıcım da yok. Kılıç da kırılıyor bunlar. Daha mantıklı. Örümcek ağ kırılmaz ki. Soyulur. Arkadaşlar burayı hızlandırmış izlersiniz. Ama hızlandırılmamış da izlersiniz. Modda sıkıntı. Yani şeyde montajda sıkıntı çıkar. Hızlandırılmamış izlersiniz. Biraz sıkıcı olabilir ama bunun için özür dilerim. Tamam.
Çok güzel.
Şuraya koydum. Şuraya da bir tane koydum mu?
Abi.
Oh tamam. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaç kere değiştim artık. Diğerki videolarıma Car Parking gelecek daha fazlasında. Car Parking'de neler olacak? Mesela arabalara kışkırtma yapabiliriz. Hızlıca şeyler yapabiliriz. O zaman bay bay.